Hepinize sağlıklı, mutlu günler dileyerek iş enerji ünitesiyle merhaba diyorum. Öncelikle iş nedir? Onunla başlayalım. Günlük yaşantınızda bir cismi alıp bir yerden başka bir yere koyduğunuzda, sırtınızda çanta taşıdığınızda, top oynarken, koşarken sonunda diyorsunuz ki çok yoruldum, çok iş yaptım, çok enerji harcadım. Ancak günlük yaşantımızda yaptığımız işle fiziksel anlamda yaptığımız iş biraz farklıdır. Günlük yaşantımızda yaptığımız işi birçok şekilde tarif edebilirken fizikte yaptığımız işin tarifi tektir, nettir. Peki fizikte yaptığımız iş nedir? Onunla başlayalım. Bir cisme bir kuvvet uygulandığında, uygulanan kuvvet cismi kendi doğrultusunda hareket ettirebiliyorsa ya da cisim uygulanan kuvvet doğrultusunda yer değiştiriyorsa biz fiziksel anlamda iş yapmış oluruz. Yani şöyle, K noktasında duran bir cismimiz var. Biz bu cisme bir F kuvveti uyguluyoruz. Uyguladığımız F kuvvetinin yardımıyla cisim K noktasından L noktasına kadar delta x kadar yer değiştirmiş oluyor. Biliyorsunuz ki fizikte deltayı değişim olarak adlandırıyoruz. Dolayısıyla bu tariften de anlaşılacağı üzere fiziksel anlamda yaptığımız işi nasıl buluyoruz? Cisme uygulanan kuvvetle kuvvet doğrultusunda cismin yer değiştirmesi, yani kuvvet doğrultusunda cismin aldığı yolu çarparak biz neyi bulmuş oluyoruz? Fiziksel anlamda yapılan işi bulmuş oluyoruz. Kuvveti F ile gösteriyorduk. Yer değiştirmeyi delta X ile gösteriyoruz. Bunların çarpımından elde ettiğimiz işi ise W ile göstermiş oluyoruz. Work'ten aklınıza gelsin. Work, work, work. Şimdi kuvvet dediğimiz kavram vektörel bir büyüklük, birimi Newton. Yer değiştirme dediğimiz kavram da yine vektörel bir büyüklük, birimi metre. İki vektörel büyüklüğün skaler çarpımı ise nedir? Skaler bir büyüklüktür. Yani iş dediğimiz kavram skaler bir büyüklüktür. Peki skaler dediğimiz neydi? Sadece birim ve sayıyla ifade edilen büyüklüklere verilen isimdi. Şimdi biz yaptığımız işi ne yapacağız? Sürtünmeli ve sürtünmesiz düzlemlerde olmak üzere ikiye ayıracağız. İlk olarak neyle başlıyoruz? Sürtünmesiz yatay düzlemde yapılan işle başlıyoruz. Şimdi duran bir cismimiz var. Biz bu cisme F kuvveti uyguladık ve uyguladığımız kuvvetin etkisiyle cisim ne yaptı? X kadar yer değiştirdi. Bizim burada yaptığımız iş ne oldu? Kuvvet çarpı yer değiştirme oldu. Şimdi şunu da söyleyelim. Kuvvetin birimi Newton, yer değiştirmenin birimi metre. Buradan işin birimi Newton çarpı metre de olabilir ya da Joule de olabilir. Yani size sorularda yukarıdakilerden hangisi, aşağıdakilerden hangisi iş birimidir gibi sorular geldiğinde Newton metreyi de iş yerine kullanabilirsiniz. Joule'ü de iş yerine kullanabilirsiniz. Tabi sorularda her zaman karşınıza bu şekilde bir kuvvet gelmeyebilir. Açılı şekilde de bir kuvvet gelebilir. Eğer ki cisme uygulanan kuvvet açı yapmışsa sizin ilk işiniz ne olacak? Açıdan kurtulmak olacak. Nasıl ayırıyoruz bileşenlerine? Yatay, x ekseni ve y ekseni olarak. Şimdi ne yapıyorum? Bunu bileşenlerine ayırdım. Fx, Fy olmak üzere. Kuvveti bileşenlerine ayırdıktan sonra gözümü açıyorum, bakıyorum. Bu cisim hangi kuvvet doğrultusunda hareket etmiş? Hangi kuvvet doğrultusunda? X kuvveti doğrultusunda. Cismi hangi kuvvet yer değiştiriyorsa orada iş yapmışsınız demektir. Peki burada yaptığım işi nasıl buluyorum? Beni hareket ettiren kuvvet kim? Fx kuvveti. Ne kadar yer değiştirdi? X kadar yer değiştirdi. O zaman benim burada yaptığım iş Fx çarpı X oluyor. Peki Fx'i nasıl buluyorum ben burada? Ne diyorum? Kuvvet çarpı yaptığı açının kosinüsü. Şöyle de diyebilirsiniz. Kosinüs demek ne demek? Komşu bölü hipotenüs. O zaman ben burada kosinüs alfaya bakarsam komşum kim? Fx. Hipotenüsüm kim? F. Peki buradan içler dışlar çarpımı yaptığımda fx değerim ne olmuş oluyor? F çarpı kosinüs alfa olmuş oluyor. Dolayısıyla benim burada yaptığım iş ne oldu? F çarpı kos alfa. Ne kadar yer değiştirdik? X kadar yer değiştirdik. Tabii bu söylediğimiz kavramlar sürtünmesiz sistemler için geçerli. Peki sistemde sürtünme varsa ne yapıyorum? Biliyorsunuz ki sürtünme kuvveti genelde bizim hareketimizi engellemek isteyen bir kuvvet. Genelde. Avantajı da var, dezavantajı da var. Bunları unutmayın. Şimdi cisme F kuvveti uygulansın. Uygulansın ama sistemde de ne olsun? Bir sürtünme olsun. Sürtünme kuvveti nerede olacak? Benim hareketime ters yönde olacak. Dolayısıyla F kuvveti bizim cismimizi hareket ettirmek isterken sürtünme kuvveti ne yapacak? Hareketimizi engellemek isteyecek. Şimdi bu kalıptan ne yapabilir size? 3 farklı soru sorabilir. Nasıl sorabilir? Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi sorabilir. Kuvvetin yaptığı işi sorabilir ya da net kuvvetin yaptığı işi sorabilir. İlk olarak neyle başlayalım? Sürtünme kuvvetinin yaptığı işle başlayalım. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulmak için ne yapıyorum? İşi W ile gösteriyordum. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş dediği için ne yapıyorum? WS diyorum. Yani sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Peki işi nasıl buluyorduk? Kuvvet çarpı yer değiştirme mi diyorduk? Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulurken ne yapıyorum? Sürtünme kuvveti çarpı yer değiştirme diyorum. Peki şunu da hatırlamış olalım. Dinamikte görmüştünüz. Sürtünme kuvvetini nasıl buluyorduk? K diyorduk değil mi? K çarpı N.
K dediğimiz sürtünme katsayısı, N dediğimizde tepki kuvvetiydi. Sürtünme kuvveti çarpı delta x diyorum. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulmuş oluyorum. Peki neden burada eksi var? Çünkü bizim hareketimize ters yönde olduğu için eksi var. Peki kuvvetin yaptığı işi sorsaydı ne diyecektim? Benim cismime uygulanan kuvvet ne kadar? F kadar. Ne kadar yer değiştirir cisim? Delta x kadar. O zaman kuvvetin yaptığı iş ne oldu? F çarpı delta x kadar oldu. Diyelim ki bize net kuvveti sormuş olsun. Net kuvvetin yaptığı işi sormuş olsun. İsterseniz kuvvetin yaptığı işten sürtünme kuvvetinin yaptığı işi çıkartarak bulun ya da cisme uygulanan net kuvvete bakın. Net kuvvetim ne kadar? F kuvveti hareket ettirmek istiyor. Sürtünme kuvveti hareketini engelliyor. O zaman benim net kuvvetim ne oluyor? F eksi Fs kadar oluyor. Ne kadar yer değiştirdi? Delta x kadar yer değiştirdi. O zaman ne diyorum? F eksi Fs çarpı delta x net kuvvetin yaptığı iştir diyorum. İşi yer çekimine karşı yapılan iş olarak da ne yapacağım? Gruplandıracağım. Şimdi yer çekimine karşı yapılan iş. Diyelim ki cismi belli bir yükseklikten serbest de bırakabilirsiniz. Belirli bir hızla da bırakabilirsiniz. Bu cisim ne yapacak? Yer çekimine karşı iş yapacak. Yer çekimine karşı iş yapması demek cismin ağırlığının yaptığı iş demek. Peki ağırlık neydi? Önce onu söyleyelim. Ağırlığı neyle gösteriyorduk? G, büyük G ile gösteriyorduk. Nasıl buluyorduk? Cismin kütlesiyle yer çekimi ivmesinin çarpımıyla buluyorduk. M dediğimiz kütleyi, G dediğimiz yer çekimi ivmesini temsil ediyor. G dediğimiz, büyük G dediğimizde ağırlığı. Ağırlık da nedir? Bir kuvvettir. Dolayısıyla burada ağırlığın yaptığı işi bulmak istersem, işi neyle göstermiştik? Work, work, W. Neydi işimiz? Kuvvet çarpı yer değiştirme. Peki burada cisme uygulanan kuvvet ne kadar? Ağırlığı kadar. Ne kadar yer değiştirdi? H kadar yer değiştirdi. G yerine de mg yazarsam benim yer çekimine karşı yaptığım iş ne oluyor? Mg H kadar olmuş oluyor. Şimdi burada iş konusunda karşınıza grafik soruları da gelebilir. Nasıl gelebilir? Mesela kuvvet yol grafiği verir. Kuvvet neydi? F. Yol neydi? X. Fx neyi hatırlatıyor bize? Yapılan işi hatırlatıyor. O zaman ben kuvvet yol grafiği gördüğümde, Fx grafiği gördüğümde bu grafiğin altında kalan alana bakarak neyi bulmuş olurum? Sistemin yaptığı işi bulmuş olurum. Cismin yaptığı işi bulmuş olurum. O zaman bu grafiğin altında kalan alana bakarsam bir dikdörtgen, doğru mu? Nasıl buluyorum alanını?
Dik kenarların çarpımı. Dik kenarlardan biri kuvvet, diğeri yol. F çarpı X. Bu bana neyi vermiş oldu? Cismin yaptığı işi vermiş oldu. Başka nasıl bir grafik gelebilir karşıma? İş yol grafiği gelebilir. İş yol grafiğine baktığımda iş yol grafiğinin eğimi. Eğim ne demek? Tanjant demek. Eğim deyince ne yapıyorum? Tanjant. Peki tanjant neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar mıydı? Açının karşısındaki dik kenara bakarsak karşısındaki dik kenarda kim var? İş. Komşusunda kim var? X. Peki iş dediğimiz şey fx miydi? Kuvvet çarpı yol bölü yol dediğimde yollar birbirini götürüyor. Benim iş yol grafiğimin eğimi bana neyi vermiş oluyor? Cisme uygulanan kuvveti vermiş oluyor. Şimdiye kadar öğrendiklerimizi kısaca bir özetlersek, fiziksel anlamda iş yapabilmemiz için ne olması gerekiyor? Cisme bir kuvvet uygulanması gerekiyor. Uygulanan kuvvet cismin yerini değiştirmesi gerekiyor. Ve uygulanan kuvvetle yol aynı doğrultuda olması gerekiyor. Yani uyguladığınız kuvvet diyelim ki y doğrultusunda ama sizin cisminiz x doğrultusunda hareket ediyor. O zaman siz iş yapmış sayılmazsınız. Yani uyguladığınız kuvvetle cismin aldığı yol ne olmalı? Aynı doğrultuda olmalı ki fiziksel anlamda iş yapabilirsiniz. İşi work'ten aklınıza gelsin dedik. W ile gösteriyoruz. Nasıl buluyoruz? Net kuvvetle yer değiştirmeyi çarparak buluyoruz. İşin birimi Newton metre olabilir dedik. Joule olabilir dedik. Nasıl bir büyüklük dedik? Skaler bir büyüklük dedik. Ne demekti skaler? Sadece sayı ve birimle ifade edilen dedik. Onun dışında ne dedik? İşle ilgili karşınıza grafik soruları gelebilir dedik. Grafikler ne grafiği olabilir dedik? Kuvvet yol grafiği olabilir. Genelde bundan gelir. Ya da iş yol grafiği olur dedik. Eğer ki karşınıza gelen grafik kuvvet yol grafiği ise Fx, kuvvet dediğim F, yol dediğim X. Fx deyince kim geliyor benim aklıma? Yapılan iş. Work work. Ne yapıyorum? Kuvvet yol grafiğinin altında kalan alana bakıyorum. Benim kuvvetim her zaman sabit olmayabilir. Artabilir, azalabilir. Önemli değil. Ben kuvvet yol grafiği görüyorsam ne yapıyorum? Grafiğin altında kalan alana bakıyorum. Bakın burada altında kalan alan bir yamuk. Yamuğun alanını hesaplayamıyorsanız düzgün geometrik cisimlere ayırabilirsiniz. Üçgen, dikdörtgen, kare ne çıkıyorsa.
İlk durumda ne? Pozitif bir iş yapılmış. İkinci durumda ne yapılmış? Negatif yönde bir iş yapılmış. Net işi bulmak istiyorsam ne yapıyorum? Pozitiften negatifi çıkartıyorum. Şimdi öğrendiklerimizi birkaç örnekle pekiştirelim. Şimdi başlangıçta duran bir cismim olsun. Cismin kütlesi 2 kilogram olsun. Bu cisme 20 Newton'luk bir kuvvet uygulansın ve uygulanan kuvvetin etkisiyle cisim K noktasından L noktasına kadar hareket ederek 8 metre yer değiştirmiş olsun. Peki bana soruda ne soruyor? Ortam sürtünmesiz ise cisim üzerine yapılan iş kaç jüldür? Neyi soruyor? Bak soru köküne dikkat et. İşi mi soruyor? A diyorum. Nasıl buluyordum işi? Work'ten aklıma gelecekti. W ile gösteriyordum. Uygulanan kuvvet çarpı yer değiştirme diyordum. Cismime ne kadarlık kuvvet uygulandı? 20 Newton. Ne kadar yer değiştirdim? 8 metre. O zaman benim yaptığım iş ne oldu? 20 çarpı 8'den 160 joule oldu. Umarım anlaşılmıştır. B şıkkına bakıyorum. B şıkkında ne diyor soru bana? Ortam sürtünmeli olup sürtünme katsayısı 0,5 ise sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Bak soru köküne dikkat et. Ne diyor? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Sen sürtünme kuvvetinin yaptığı işi arıyorsun. O zaman neyi bulman lazım? Sürtünme kuvvetini bulman lazım. Peki nasıl buluyorduk biz sürtünme kuvvetini? Fs eşittir Kn diyorduk. Doğru mu? Şimdi buradan bakalım. Sürtünme katsayım 0,5. N dediğimiz tepki. Ne kadar etki o kadar tepki. Şimdi bu cisim 2 kilogram kütleye sahip. Peki yüzey etkisi ne kadar? Ağırlığı kadar mı? Ağırlık dediğimiz neydi? M çarpı G'ydi. M değerim 2, yer çekimi ivmem 10. Buradan yüzey etkim ne yaptı? 20 Newton yaptı. Ne kadar etki varsa o kadar da ne olacak? Tepki olacak. 20 etkim varsa 20'de tepkim mi var? O halde benim sürtünme kuvvetim sürtünme katsayısı çarpı tepki kuvvetinden ne gelmiş oluyor? 10 Newton mu gelmiş oluyor? Neyi soruyor bana? Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi soruyor. O zaman WS diyorum. Eksi Fs çarpı delta x diyorum. Çünkü hareketime zıt yönde etki ediyor. Eksilik oradan geliyor. Peki sürtünme kuvvetini ne bulduk? 10 bulduk. Ne kadar yer değiştirmişti cisim? 8 metre yer değiştirmişti. Buradan benim sürtünme kuvvetimin yaptığı iş ne oldu? Eksi 80 joule oldu.
Gelelim C şıkkına. C şıkkında ne demiş? Cisim üzerine yapılan net iş. Neyi soruyor? Net işi soruyor. O zaman benim neyi bulmam lazım? Net kuvveti bulmam lazım. Net iş isteniyorsa benim bilmem gereken net kuvvet çarpı yer değiştirme. Net kuvvetime bakarsam cisme 20 Newton'luk kuvvet uygulanıyor hareket ettirmesi için. Ama sistemde ne var? 10 Newton'luk bir sürtünme var. Dolayısıyla net kuvvetim ne yapmış oluyor? 10 Newton yapmış oluyor. Ne kadar yer değiştirmişti bizim cismimiz? 8 metre. Buradan 10 çarpı 8'den net kuvvetim 10, yer değiştirmem 8. Ne geldi? 80 joule geldi. Bunu şöyle de yapamaz mıyım? Kuvvetimin yaptığı iş 160'tı. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş 80'di. 160 eksi 80 diyerek net kuvvetin yaptığı işi yine ne yapabilirdim? Bulabilirdim. Peki. Bir de şöyle soru çözelim. Dediğim gibi her zaman tek bir kuvvet vermeyebilir, açı verebilir, sürtünmeli olabilir, sürtünmesiz olabilir. Bir kere açı varsa ilk işimiz nedir? Açıdan kurtulmaktır. Şimdi burada 20 Newton'luk bir kuvvet verilmiş, 53 derecelik açı yapmış. İlk işim nedir? Bu açıdan kurtulmak. Hemen ne yapıyorum? Bileşenlerini ayırıyorum. Bileşenlerini ayırdım. Burası Fx, burası Fy. Şimdi Fx ve Fy'yi bulmayı biliyoruz. Doğru mu? Fx'i bulurken ne yapıyorum? Kuvvet çarpı yaptığı açının kosinüsü. Y bileşeni bulurken ne yapıyorum? F kuvveti çarpı yaptığı açının sinüsü diyorum. Şimdi öncelikle bunların büyüklüklerini bir belirleyelim. Kuvvetimin büyüklüğü 20. Cos 53'ün değeri 0,6. Buradan ne geldi? 12 Newton mu geldi? Y bileşenine bakalım. Kuvvetin büyüklüğü 20 Newton. Sin 53'ün değeri 0,8. Buradan ne geldi? 16 Newton mu geldi? Doğru mu? Şimdi bana ne sormuş? A şıkkında sürtünme kuvvetinin yaptığı işi sormuş. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi soruyorsa sürtünme kuvvetini bulmam gerekiyor. Peki sürtünme kuvvetini nasıl buluyorduk? Kene diyorduk. Ne kadar etki o kadar tepki. Şimdi bakıyorum cismin üzerine uygulanan kuvvetler neler? Bu cisim 4 kilogram kütlesine sahip. O zaman yüzeye etkisi ağırlığı kadar, yani 40 Newton kadar. 40 Newton'da ne olması gerekiyor? Tepki olması gerekiyor. Şimdi baktığımda cisim yüzeye ağırlığından dolayı 40 Newton'luk bir etkide bulundu. 40 Newton'luk etkide bulundu. 40 Newton'da tepkide bulunması gerekiyor. Ancak Y kuvveti, yani 16 Newton'luk kuvvet 40 Newton'un 16'sını karşıladı. Geriye ne kaldı?
24 mü kalmış oluyor? Ne kadar etki o kadar tepki. 40 etkim var, 40 tepkim olması gerekiyor. 40'lık etkinin 16'sını kuvvet karşıladığı için yüzeyin cisme gösterdiği tepki ne oldu? 24 Newton oldu. Dolayısıyla benim sürtünme kuvvetim K çarpı N dediğimde K değerimin değeri 0,2, tepki kuvvetimin değeri 24. Buradan ne gelmiş oluyor? 4.8 mi gelmiş oluyor? 4.8 Newton'luk bir sürtünme kuvvetim var. Neyi soruyor bana? Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi soruyor. Peki biz işi nasıl buluyorduk? Kuvvet çarpı yer değiştirme mi diyorduk? Neyi soruyor? Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi. O zaman ne diyorum? Eksi 4.8 sürtünme kuvvetimin değeri. Ne kadar yer değiştirdi cismi? 10 metre çarpı 10 diyorum. Buradan ne geldi? Eksi 48 joule geldi. Bakın burada 4.8 dediğimiz şey sürtünme kuvvetini, 10 dediğimiz yer değiştirmeyi temsil ediyor. B maddesinde ne sormuş bana? F kuvvetinin yaptığı işi sormuş. Şimdi kuvvetin yaptığı işe bakıyorum. Benim cismim L'den N'ye yatay doğrultuda mı hareket ediyor? Peki beni yatay doğrultuda hareket ettiren kuvvet kaç Newton'luk kuvvet? 12 Newton'luk kuvvet. O halde ne diyorum? B maddesi için benden kuvvetin yaptığı iş sorulmuş. Beni hareket ettiren kuvvet 12 Newton'luk kuvvet. Ne kadar hareket ettirdi? 10 metre hareket ettirdi. Ne diyorum o halde? Kuvvet çarpı yine yer değiştirmeden. O zaman kuvvetin yaptığı iş ne oldu? 120 joule oldu. C şıkkında ne diyor? Cismin üzerine yapılan net iş. Neyi soruyor? Net işi. O zaman neye ihtiyacım var? Net kuvvete ihtiyacım var. C için diyorum ki net iş. Ne yapıyorum? Net kuvvet çarpı yer değiştirme diyorum. Şimdi net kuvvete bakarsam 12 Newton'luk kuvvet hareket ettirmek istiyordu. Sürtünme kuvvetinin değerini ne bulmuştuk bakın? 4.8 bulmuştuk. O zaman net kuvvete bakarsam cisme uygulanan kuvvet eksi sürtünme kuvveti diyorum. Ya da kuvvetin yaptığı işten sürtünme kuvvetinin yaptığı işi çıkartarak da ne yapabilirsiniz yine bulabilirsiniz. Şimdi 12 hareket ettirmek istiyor. 4.8 hareketini engelliyor. Ne kadarlık yer değiştiriyor bu net kuvvetin etkisiyle? 10 metre yer değiştiriyor. O halde net kuvvetim ne geldi? 7.2 mi geldi?
7.2 çarpı 10 diyorum. Buradan net kuvvetin yaptığı iş ne geldi? 72 joule geldi. Şunu da unutmayın bakın. Eğer ki sistemde sürtünme yoksa yapılan iş cismin kütlesine bağlı değildir. Onu da göstermiş olayım. Mesela şurada 2 kilogram kütleli bir cisim olsun. Üzerine 10 Newton'luk kuvvet uygulansın. Şunu unutmayın, sürtünme yoksa bakın. Sürtünme varsa cismin ağırlığı da sisteme katılacak. 2 metre yer değiştirsin. Diğer tarafta 4 kilogram kütleli bir cisim olsun. Bu cisme de 5 Newton'luk bir kuvvet uygulansın. M noktasından N noktasına kadar bu cisim de 4 metre yer değiştirsin. Şimdi burada sürtünmesiz tekrar söylüyorum. Cisimlerin yaptığı işlerin oranı. Birinci sistemin yaptığı iş, ikinci sistemin yaptığı iş. Bunların oranını sormuş olsun bana. Şimdi birinci sistemin yaptığı işe bakarsam, işi nasıl buluyorduk? Kuvvet çarpı yer değiştirme diyorduk. Sistemde sürtünme yok. Birinci sisteme uygulanan kuvvetim ne kadar? 10 Newton'luk bir kuvvet. Ne kadar yer değiştirdi? 2 metre yer değiştirdi. İkincisine bakıyorum. İkinci sisteme uygulanan kuvvet ne kadar? 5 Newton'luk bir kuvvet. Ne kadar yer değiştirdi? 4 metre. O zaman ne diyorum? Kuvvet çarpı yer değiştirme. Ne oldu? Cisimlerin kütleleri farklı. Aldığı yollar farklı. Ama yaptığı işler aynı. Demek ki sürtünmesiz sistemde cismin kütlesi işi etkilemiyor. Bunu da unutmayın. Bir soru daha yapalım. İş ünitesiyle ilgili karşınıza gelebilecek bir soru tipi daha. Ne vermiş? Kuvvet yol grafiği vermiş. Ne istiyor bizden? Sürtünmesiz ortamda, bakın dikkat edin. Sürtünmesiz ortamda 4 kilogram kütleli cismin kuvvet yol grafiği şekildeki gibidir. 0-2 metre arasında cisim üzerine yapılan iş kaç jüldür? B şıkkında da diyor ki 0-6 metre arasında cisim üzerine yapılan iş kaç jüldür? Şimdi birincisine bakıyorum. A şıkkı için. Neyi sormuştu bana A şıkkında? 0-2 metre arasında Cismin üzerine yapılan işi sormuştu. Ne grafiği bu? Kuvvet yol grafiği. Kuvvet yol grafiğinde ben yapılan işi nasıl buluyordum? Bir kere şunu söyleyin. İş demek ne demekti? Kuvvet çarpı yer değiştirme demekti. Bana ne vermiş? Kuvvet yol grafiği vermiş. O zaman kuvvet yol grafiğinin altında kalan alana bakarak ben işi bulmuş olur muyum? Olurum. 0-2 metre aralığında yaptığı işe bakarsam ne yapıyorum? Grafiğin altında kalan alana bakıyorum. 0-2 metre arasında grafiğin altında kalan alan bir dik üçgen mi? Buna V1 diyelim. Dik üçgenin alanı nedir? Dik kenarlar çarpımı bölü 2. Şimdi bakıyorum. Dik kenarlardan biri 4, diğeri 2. Dik üçgen, dik kenarlar çarpımı bölü 2 diyorum. Buradan 0-2 metre arasında cisim üzerine yapılan işim ne geliyor? 4 joule geliyor. Diğer öncülde ne sordu bana? 0-6 metre arasında cisim üzerine yapılan işi sordu. 0-6 yani cismin yaptığı tüm işi soruyor. Ne yapıyorum ben de? Grafiğin altında kalan tüm alanlara bakıyorum. 0-2 metre arasında 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 aldığını bulduk mu? Bulduk. 2-4 arasına bakıyorum. Da şuradan yapalım. Bakın grafiğin altında kalan alan bir dikdörtgen mi? Dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Kenar uzunluklarına bakıyorum. 4. Diğer kenar uzunluğum ne kadar? 2. Ne geldi? 8 mi geldi? 4-5 metre arasında aldığı yola bakıyorum. 4-5 metre yol aldığındaki işine bakayım. Grafiğin altında kalan alan bir dik üçgen mi? Ne yapıyorum? Dik kenarlar çarpımı bölü 2. 4 çarpı 1 bölü 2'den ne geliyor? 2 joule geliyor. 5-6 metre yol aldığındaki yaptığı işe bakarsam yine altında kalan alana bakıyorum. Ne var? Eksi 2. Ne var? 1. Bölü dik üçgen olduğu için 2 diyorum. Eksi 1 mi yapıyor? Dolayısıyla toplam yaptığımız işe bakarsak 0-2 metre yol aldığında ne kadarlık iş yapmıştık? 4. 2 4 metre yol aldığında yaptığı işe baktığımızda